Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de yasaklarda iyiyiz işte. Bahçelerimizi dikmeye başladık. Bunları zaten dünkü video çekmiştim. Bunlar patlıcanlar, biberler. Maşallah maşallah maşallah. Patlıcanlar çok güzel oldu. Burada da biberler. Burası domates. Şu karık yarım kaldı. Şuraya da alacağız. Şu iki karık domates dikeceğiz. Burası bamya. Burası fasulye var. Şimdi bunları fasulye ekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar salatalıklarımız. Evet, tavuklarımızı saldık. Tabi sabah saldım ben onları da. Ben yeni bakıyorum. Sularını veriyorum şu an. Oh! Dere gibi akıyor. Hepsi uçuyor buradan. Fanımız çalışıyor arkadaşlar. Çünkü hava bugün yine çok sıcak. otuz iki mi otuz üç derece mi ne hava? Şimdi açtım fanımızı. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz derece içerisi. O yüzden yirmi dereceye inmesi lazım. Artık fanı devreye soktuk. Tavuklarımız yumurtalarını yapıyor.
Yerlere doğurmuşlar. Maşallah maşallah. Sen gurk mu oldun? Maşallah. Neyse arkadaşlar, yumurta toplama videosunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yumurta toplama videomuza şimdi başlayalım. Ya kavunlarımızı, karpuzlarımızı ektik. O yüzden yumurta toplamaya yeni başlayabildik. Hani onlar çıktıkça size gösteririm. Hava çok sıcak arkadaşlar. otuz üç derece, otuz dört derece falan gösteriyor galiba. Hava baya baya sıcak. Evet, tinetlerimize geldik. Evet, merhaba.
Merhaba.
Yumurta toplamaya geldiler. Evet. Yine koca sepetle gelmişler. Tamam, hadi bakalım. Bizim yardımcılar geldi.
Çok güzel.
Evet.
Nasıl kokuyor? Böcek.
İkiniz yakın başlayın birbirinize.
Aa, bu mesela.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle görün.
Allah bereket versin maşallah.
Maşallah demeyi unutmayalım. Sen gurk musun? Sen değilsin sen. Sen gurksun. İstersen eldivenden zor oluyorsa eldiveni çıkar. Çıkar eldiveni. Kızlar. Çok sıcak değil mi hava?
Bir tane kırık oldu mu hepsi batıyor.
Evet, kırdılar ama batıyor.
Arkadaşlar yine soran olacak mutlaka. Bunlar günlük yumurta arkadaşlar. Her gün topluyoruz biz. Yani ben her videoda açıklıyorum ama mutlaka bir kişi soruyor. Büyük ihtimal yeni izleyenlerden. Günlük topluyoruz arkadaşlar. Dün çekmiştim video. Bugün de çekiyorum. Yani yasaklar boyunca her gün çekmeye çalışacağım. Sizler evinizi izleyin rahat rahat diye. Hem vakit geçsin.
Biz o durumu yaşadık çünkü. <laughs>
Evet. Nasıl kalkıyor ayağımı? Ne yapıyorsun? Aras dur bakalım.
Ya. Gırcın yumurtayı.
Maşallah. Tamam o çatladı bak, onun üstüne koy. Öyle değil. Onu en son koyalım. Aras'ın elini çarptı. Bunu en son alırız, dursun burada.
Tamam bir tıkladı. Kırdı.
Bunu elleyeceğiz mi?
Onu ben alırım. Gruptan korkuyorsunuz.
Hayır, yumurtayı alamayız. Yumurtayı değil mi?
Nasıl?
Altındaki yumurtayı alamayız.
Alacağız alacağız tabii canım.
Oo.
Canımı acıtmaya başladı. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Güzel.
Tamam. Şöyle kenara.
Bu gördün mü?
O kurt değil. Onu alabilirsin.
Al.
Ha, bu
Gurk olan ortadaki.
Yine aynı yere yapmış.
Zaten belli.
Evet. İki gündür yatıyor arkadaşlar bu. Biz yumurta alıyoruz. Boş bile yatıyor. Tam onun altına yumurta koyacağız. Yatırıyorum ben, kalkıyor bu sefer de. Gece alın diyorlar. Bakalım bugün gece alacağım onu.
Ne? Ne yaptınız beni?
Buraya da yarın fan bağlayacağız arkadaşlar. İçerisi ısınmaya başladı. yirmi derecenin üzerinde içerisi kesin.
Burası bitti amca.
Daha var orada.
Tam gurgun altındakini bağlıyorum.
Ya dursana ha. Yumurtayı vermek istemiyorlar.
Dur. Ver bakalım kızım.
Sıcak değil mi yumurtalar?
Evet.
Allah.
Nasıl kabarıyor şuna bak. <laughs> Var mı?
Abi dur.
Evet arkadaşlar. Şimdilerden Allah bereket versin. Hadi şimdi geçelim lokmanlara.
Karı koydun mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Buradakini arkadaşlar içerisi serin olduğu için fanımız çalışıyor. O yüzden tavukların hepsi içeride.
Aa. Maşallah.
Şuraya şöyle bir toplamadan çekelim. Görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> İçeride gel.
Misafir geldi. İkra. İkra. Sen ne yapıyorsun? Mama mı yiyorsun? Hadi gel bakalım sen abiler toplasın. Hadi gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Şunu ya.
Ne oldu şimdi?
Arkadaşlar taze taze yumurtalarımızı topluyoruz. Biraz sonra ben yine sevkiyata çıkacağım, dağıtacağım, hepsinin yeri var. Dur tavukları ye, simidini ye. İkra. Yedir yedir.
Tavuklara veriyor bir de.
Ve alırlar elinden.
Bir.
Ne yapıyorlar? Alırlar elinden. Hı, yiyecekler değil mi? Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar.
Arkada bu mu var?
Buradayız burada.
Burası seri serin değil mi? Ne güzel.
Oh.
Bu kümes.
Öteki. <laughs>
Yarın da diğer hemen fanımızı bağlarız.
Ne küçücük yumurta var.
Hı.
Altta bir tane daha var yumurta. Hmm, evet. Altta var Aras bir tane daha.
Ferah ferah ya içerisi.
İkra. Mamaları topladı mı abiler? Evet. Hmm, topladılar.
Bu kadar mı?
Tamam. Burası da bu kadar. Allah bereket versin. Dur.
Ona bak ya.
Haydi bakalım çıkalım buradan.
Yine bakar mısın?
Hayır Aras. Evet. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Paketlemeye geçelim. Yumurtalarımızı da kolyelim şimdi.
Bak abi. Anne.
Mamalar yapıyoruz değil mi İkra? Evet, mamalar yapıyoruz. Evet, lokmanlardan yetmiş iki tane aldık arkadaşlar. Allah bereket versin. Onları buraya koyalım. Bunu böyle arada şeyde çek, kovaya çek. Kirli olanları da biraz sonra temizleyeceğiz. Onları şöyle ayıralım.
Tavukların şu an en hassas zaman arkadaşlar. Mevsim değişimi, kuşların göçü falan derken şu zamanı atlattık mı bizden iyisi yok demektir. Çünkü hastalık, hastalıkların geldiği tam zaman şu an.
Oğlum ayağının dibinde şey var, simit var. Arı.
Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa yorumların altına yazabilirsiniz. Bak bunları temizleyeceğiz. Alın buraya çek. Bunlar kırılanlardı. Ben kırılanların yanında olanlar kirliler mesela üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane. iki, dört, altı da burada var. yirmi dört tane burada. on da burada. otuz dört ne yapıyor? beş koy. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. İkra yumurtaları kırma. İkra. İkra bay bay de. İkra. Bay bay de.
İkra şapkan.
İkra bay bay desene. İkra yazı getirdi artık. Elinde hortumla herkesi dövüyor. İkra. Bay bay de. Hadi bay bay yap. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.